Hepinize merhaba dostlar, ben Kayra. Bugün sıfırdan yüze Python serisinin dördüncü günleri karşınızdayım. Ee, dersten yoğunluğundan bir tık zaman bulamıyorum YouTube'a video atmaya ama olabildiğince elimden geldiğince hızlı atmaya çalışıyorum. Neyse evet, daha çok uzatmadan lafı şunu da kapatalım hemen, evet. Ee, arkadaşlar bugün gün dörtteyiz. Bugün ne göreceğiz? Önceki bölümde gö- hatırladığınız gibi veri tiplerine başlamıştık. Dediğim gibi Python veri tipleri farklı farklı veri tipleri üzerinden işlem yaparak ilerleyen programlama dili. Geçen bölümde ne görmüştük? Gün üçte e, stringleri görmüştük gördüğünüz gibi şurada. String dediğimiz şeyler neydi bizim? E, tırnak, tır, tek tırnak ya da çift tırnak içinde aldığımız şeylerdi. Ve en sonunda indekslemeyi görmüştük. Burada gördüğünüz gibi eksi üçten başlayıp eksi bire gitme ve iki atlamalı şeklinde mesela hani start, end ve step şeklindeydi. Ee, bu bölümde ne göreceğiz arkadaşlar? Bu bölümde başka bir veri tipi olan ve çok kullandığımız, aslında Python'da dediğim gibi her şey sıfır bir üstüne dönüyorsa sonuçta onlar da sayı, bu da bir sayı. Integer ve float'lardan bahsetmek istiyorum bu bölümde. Integer ve float nedir? Nasıl kullanılır? Sonra operatörlerine gireceğiz. Nasıl etkileşime girdiklerinden. Sonra kısa yolları göstereceğim birkaç tane. Sonra en sonunda da string fonksiyonunu göstereceğim ve bitirmeyi düşünüyorum. Evet. Öncelikle benim integer dediğim şey nedir? Arkadaşlar integer ve float dediğim şey aslında a eşittir dört dediğim zaman arkadaşlar bakın buradaki farkı anlamanız gerekiyor. Ben buraya b eşittir dört dediğim zaman bu ikisinin veri tipi farklı oluyor. Birisi, biz birisine integer diyoruz. Üstteki integer yani tam sayı. Bizim günlük, günlük dilimizde kullandığımız tam sayı karşılık, tam sayıya karşılık geliyor. B'de string oluyor geçen bölümde öğrendiğimiz. O yüzden bunları karıştırmayın. Bunlar ikisi birbiriyle aynı değil. Evet, B'yi şu an değiştireceğim. Şu anki konumuz olmadı. üç nokta sekiz yapacağım. Arkadaşlar integer dediğim şey üstteki yani tam sayı. Float dediğim şey de ondalık sayıdır. üç nokta sekiz dediğimiz şey burada mesela. Bunları ben yazdırdığım zaman hemen yazdıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sefer string yazdırmıyorum. Şu an ben bunu çalıştırdığım zaman bana gelecek direkt yani integer şeklinde de ben print'e çıktı verebilirim. Print illa içine string alacak diye bir e, zorunluluk, zorunluluk, zorunluluk bağlamıyor teknik olarak bakarsanız. O yüzden hani print'in içine herhangi bir veri tipini yazabilirsiniz. Şimdi bu veri tipi niye bu kadar önemli? Arkadaşlar bir program yazdığınız zaman, bir kod yazdığınız, kod dizini yazdığınız zaman genelde eşitleme, hani matematiksel işlemlerle uğraşacaksınız. Daha çok string'den çok hani bir sayıyı bir arttır. Eğer bu sayı buna eşitse şunu yap, şu yap şeklinde. Zaten ileride daha çok anlayacaksınız bunu. O yüzden bizim yani en önemli veri tiplerimizden birisidir. Özellikle integer çok kullanırız. Float da bir noktaya kadar çok önemlidir. Mesela şimdi evet bunu anlattığıma göre operatör, operatörlerine bakalım arkadaşlar. Geçen bölümde gösterdiğim gibi, gün üçte gösterdiğim gibi bazı operatörler vardı. Hani ben artı eksi, yani şurada mesela aynen. Artı ve çarpı mesela string ve e, string ve integer'lar için kullanılabiliyor. Bazı string için kullanılabiliyordu. Mesela buradaki artı gördüğünüz gibi string'i birbirine bağlıyordu. O yüzden buradaki operatörün farkını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakalım C dedim mesela. Ben burada A artı B yazdığım zaman C'yi yazdıralım hemen. Print C dediğim zaman gördüğünüz gibi yedi nokta sekiz verecek bana. Float'la integer type toplayabiliyormuşum. Bunu öğrenmiş oldum buradan. Ee, ardından yani mesela artı nasıl, artı operatör, toplama operatörü nasıl, adding operatörü daha doğrusu e, stringlerde bir birleştirme işlemi yaptıysa integer'da da aynı şeyi yapmıyor. Yani integer ne yapıyor? Bunu kırk üç nokta sekiz olarak yazmıyor. Bu dört ile üç nokta sekiz birleştirmiyor. Integer'da farklı bir şekilde yaklaşıyor bu artı operatörü. Ne yapıyor? dört artı üç, üç yani direkt toplama işlemi yapıyor. <laughs> Bunu çok açıklamama gerek yok. Ee, başka bir operatör diyelim. Mesela diyelim ki bana çık çıkar bunu diyelim. Çıkardım. Ne verdi? sıfır nokta. Mesela arkadaşlar bu niye böyle verdi? Evet. Mesela burada beklememiz gereken şey nedir? dört nokta dört eksi üç nokta sekiz yaptığınız zaman siz nokta sıfır nokta iki beklersiniz. Ama burada sıfır nokta iki sıfır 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 on sekiz verdi. Bu niye kaynaklanıyor? Aslında RAM'de bu e, floatların tutulduğu yerler var. E, depolama RAM'de dediğim gibi sıfır bir dönüşüm tutuluyor bunlar. Ama mesela float'u bunu çıkarınca bir yerde precision loss dediğimiz bir şey oluyor. Yani RAM'de tutarken mesela benim RAM'im dört bitlik bir yerim var. dört tane boşluğum var diyelim. Benim tutacağım şeyin beş tane beş yani noktadan sonra beş rakamı var diyelim. Teknik olarak bakarsanız böyle bir olay gerçekleşiyor. dört tanesini tutuyor. beşinciyi kaybediyor. Yani sıfır nokta sıfır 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 üçü kaybediyor mesela. O yüzden burada precision loss oluyor. Hani o zaman ben bunu eğer desem ki şu an gördüğünüz gibi print c dediğimde sıfır nokta iki sıfır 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 var. Eğer ben bu sıfır nokta iki, şu sıfır nokta iki eşit dersem hata alacağım. Çünkü sıfır nokta iki eşit değil bu. Bu sıfır nokta iki sıfır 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 on sekize eşit. Bu da Python aslında hani floatlar çalışmak bu yüzden bir tık sıkıntılı oluyor. Çünkü floatlarda precision loss dediğimiz bir kayıp var. Hani tamamen e, o nokta atışı sayı tutturamıyorsun. Çünkü bilgisayar e, RAM'de bunu işlerken, uğraşırken bir yerde son rakamlardan birkaçını kaybedebiliyor. Bu da işlemin hani precision'sız olmasını yapıyor. Yani netlik olmuyor tam olarak. sıfır nokta iki vermiyor sana. Evet. Bu iyi denk geldi. Bunu <laughs> düşünmemiştim denk geleceğini şu an ama anlatmam iyi oldu o yüzden. Başka ne operatörümüz var, hemen onu yapalım. C'ye geleceğim. Bu kalsın şu anlık. Precision lost olması iyi, bunu görelim onu. A çarpı B mesela. Şu gördüğünüz yıldız işareti çarpma işaretidir. Bu neydi? Ben bunu eğer şöyle yazdım tabii ki bunu. <laughs> Yine C değil de neyse. Print C diyelim. A, D. Şunu da D yapalım. Tamam, şimdi çalıştırdığım zaman on beş nokta iki verdi. Precision loss'um yok şu an. Çünkü uzun bir sayı değil. Mesela bunun sonuna sıfır nokta ne bileyim sıfır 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 sekiz bunu eklediğim zaman precision loss diyeceğim yine mesela burada. Çünkü ne kadar float'umun uzunsa e, uzantısı o kadar precision loss'una yeme ihtimalim artıyor. Çünkü daha net bir işlem yapmaya çalışıyor ama kaybettiği değer daha fazla olacak bu sayede. Evet. E, arkadaşlar mesela şurada şundan bahsetmek istiyorum. Burada toplama çarpma işlemi yaptım. Şu yıldız gördüğünüz işarette. Mesela ben bunu geçen bölümde yapmıştım. Ne demiştim? Mesela buraya A stringini koyduğumda ne yapacağım şu an D yazdırınca bana dört tane A yazdırdı. Niye? Bak arkadaşlar, çarpma işlemi string ve integer arasında olunca farklı bir çıktı veriyor.
Ama e, e, integer integer arasında olan farklı bir şey, farklı bir çıktı veriyor. Ben buraya o yüzden B koyduğumda bana bir integer dönüyor. Ama diğer türlü bana bir string dönüyor. O yüzden bu fark, operatör aslında farklı işlemler için de kullanılabiliyor. Onu anlamanızı istiyorum burada. Önceki bölüme bağlantılı olduğu için şuraları, buraları daha iyi anlatmak istiyorum. Çünkü daha önemli. Evet. Başka bir operatörüm var. Buna da E diyelim. A bölü B operatörüm var. Evet. Şimdi şunu yaptım. Çünkü yazdırmadım. Tabii ki. Print E. Hemen yazdıralım. Evet. Bana ne verdi? bir nokta sıfır beş falan filan filan diye gidiyor. Evet, bu yine gidiyor. Niye gidiyor? Şimdi ben bölme işlemi yaptım ama bana verdiği şey bir float. Ben siz şey diyebilirsiniz. Hocam ben integer'ı float'a böldüm. Şu an mesela hatta şunu bir anda değiştir mesela bunu ne yapalım? Ee, in, hatta B'yi de değiştirelim. Mesela buraya diyelim ki bunu ikiye böl diyelim. <clears throat> ikiye böldüm. iki nokta sıfır verdim. iki, niye iki nokta sıfır olarak yazdırıyor arkadaşlar? Burada şey sonuçta bunu iki olarak da yazdırabilirdi ama iki nokta sıfır olarak yazdırdı. Yani iki dediğim şey aslında integer ama nokta olduğu için şu an bu float'a dönüştü. Arkadaşlar eğer tek bölme işareti kullanırsanız e, bu float bölmesi yapar. Yani benim A ve B'm ne olursa olsun onu float şeklinde böler. Yani ondalık olarak böler. Ama ben dersem ki ben bunu integer olarak istiyorum. Yapacağım şey budur. İki tane bölme işareti attığım zaman diyecek ki tamam kardeş sen o zaman artık float değil integer istiyorsun. Integer olarak bölüyorum. Yani tam kısmını alıyor. Ne yaptı? iki verdi. Şunu gelirse B yazıyorum yerine. Şu an mesela beklediğim şey nedir? bir nokta küsür küsür bir şeydir. Ama şu an bunu böldüğüm zaman bana bir nokta sıfır verdi. Niye? Yuvarlayıp şey yaptı. Sadece tam kısmını altı burada bakarsan. Eğer ben bunu integer bölü integer yaparsam bana integer çıktı verecek. Eğer şey iki tırnak, iki tırnak diyorum. İki bölme işe, işle, bölme işareti varsa bana integer olarak verecek. Ama integer'ı float'a böldüğüm zaman onu yuvarlayacak. Yani yuvarlayacak değil aslında. Tam kısmını alacak ve gerisini yok edecek. Yani bunu da float şeklinde verecek. Burada gördüğünüz bir sıfır böyle. Şu an bana integer float olarak döndürdü. Bunu bir yerine iki yazdığım zaman sana direkt tam sayı olarak dönecek. iki olarak döndürecek. Evet. Ah. Başka operatörlerim de var tabii ki arkadaşlar. Bu kadar değil. Ee, mesela bir operatör daha göstereceğim. Şöyle F diyelim. F dedim. A çarpma işareti, çarpma işareti ve iki dedim. Şu an ne döndüreceğini tahmin edin arkadaşlar. Bunu hemen şöyle yazalım. Print F dedim. Arkadaşlar bu arada bu şu an yazdıklarımın hepsini denemenizi istiyorum dostlar. Yani sonuçta el alışkanlığı, bu operatörlerin nasıl olduğunu uğraşmak falan bayağı işinize yarayacak şeyler olduğu için tavsiye ediyorum denemenizi. Evet, print F yazdırıyorum şu an. Yazdırdım, ne verdi? on altı verdi. Niye on altı verdirdi? Ne yaptım? Dedim ki RAM'den A'yı çek. A'yı çekti RAM'den. A ne? dört. Ee, ve ne yaptı? ikiyi üstüne koydu. Yani üst, al, üst alma operatörü arkadaşlar. Şu benim çarpma çarpma dediğim şey, yani yıldız yıldız dediğim şey aslında üst alma operatörü. Ne yaptı? dört üzeri iki yaptı. Yani on altı. Ben buraya gelip desem ki e, sıfır nokta beş dediğim zaman bu da bir bakıma karekök alma şeyidir. Ama ben float kullandığım için bana float olarak döndürecek tabii ki şey, değeri geri. Ee, evet.
Bir bakıma böyle. Sonra başka bir operatörüm var arkadaşlar. Mesela benim şu an B üç nokta sekiz olduğu için hatta şu üç nokta sekizi biraz uzatalım. üç nokta sekiz yedi altı beş yapalım. Ee, buraya geleceğim şimdi. Ee, başka bir isim koyalım. Sayı bir diyelim. Sayı bir. Bu sefer de yapacağım şey ne? Round diye özel bir e, fonksiyonumuz var arkadaşlar. Nasıl bizim print diye fonksiyonumuz varsa, geçen bölümlerde gösterdiğim lower, upper gibi fonksiyonumuz varsa round, bak burada şu an round'da ne diyor? Diyor ki içine bir digit koy diyor. Ee, evet içine bir digit koy diyor ve nereye kadar döneceğini istiyor senden büyük ihtimalle. Bak virgül var burada. İçindeki parametreler burada yazıyor arkadaşlar. Mesela açtığı zaman diyor ki kaç kaç rakamlı olsun diyor. Mesela diyeceğim ki ben B'yi al, B'yi RAM'den çek, virgül dedim. Şu an mesela default haline verecek bana, hemen deneyelim. Default, hal, default halde bana bir şey vermedi çünkü yazdırmadım. Evet. Unutuyoruz hep. Print arkadaşlar, print kullanmayı unutmayın. Print en önemli fonksiyonlarımızdan birisi. Print sayı bir. Şu an ne verdi? dört verdi. Ne yaptı? Arkadaşlar şu an direkt bir rakamlı integer döndürecek. Yani eğer ben yanına hiç parametre vermezsem, yani virgül atıp, atıp yanına bir şey yazmazsam tek parametrede, yani tek sadece sayıyı verirsem içine neyi e, yuvarlayacağına dair direkt tek rakamlı halinde yuvarlıyor. Yani üç nokta sekiz olarak görüyor bunu ve bunu dörde yuvarlıyor. Desem ki ben iki rakamlı istiyorum. iki, iki e, basamaklı istiyorum. Ne yaptı? üç nokta seksen sekiz yaptı. E, iki basa, ikinci basamağa kadar yuvarladı teknik olarak bakarsanız burada. Ne yaptı? üç nokta sekizi kaldı burada. üç nokta şu iki yazdığım için geldi. yediyi sekizi yuvarladı. Virgülden sonra iki basamak oldu. Anlatmaya çalıştığım şey bu. Geldim üç basamak olsun diyorum. Bunu koyunca. üç nokta seksen, üç nokta sekiz yedi yedi, sekiz yüz yetmiş yedi yaptı. Nasıl yaptı? Geldi ilkini aldı. Birinci basamağa baktı, gerek yok. İkinci basamağa baktı, gerek yok. Üçüncü basamağa baktı, altı. altı neye yakın deyip yediyi yuvarladı. En sonunda bana üç, üç bin, üç, üç nokta sekiz yüz yetmiş yediyi bana çıktı olarak verdi. Evet. Bu da böyle, başka bir şey var mıydı? Evet, bir tane daha çok işe yarayan bir operatörümüz var mesela arkadaşlar. Ha, bu arada integer dediğimde mesela ya da float dediğimde e, tabii ki C deyip mesela C diyemeyeceğim. E, sayı iki diyeyim mesela buna da. Bir tık karışık oldu ama olsun. E, eksi de kullanabilirim, yani negatif bir integer de yazabilirim. Hatta gidip poz, e, gidip negatif bir float da yazabilirim. Eksi üç nokta seksen dokuz. Mesela bunlar da mümkün arkadaşlar. Yani sadece integer dediğimde e, ya da float dediğimde pozitif bir şey algılamayın. Bunlar da mümkün tabii ki. Sonra buraya geleceğim. Yeni bir e, size fonksiyon göstereceğim arkadaşlar. Abs. Abs absolute'tan geliyor. Absolute da bildiğiniz gibi e, mutlak değer demek. O yüzden ben buraya mesela sayı biri koyacağım. Virgül atacağım. Sayı ikiyi koyacağım. Virgül atacağım. Sayı üçü koyacağım. Şimdi hemen bir çıktıyı alalım. Alamadım çünkü bir tane, evet. Abs, abs bir tane alıyor. Pardon, print'e koyacaktım bunu. Abs sayı bir dedim. Arkadaşlar bakın abs mesela şu an hata, aldığım hata ne diyor ki abs bir tane argüman alabiliyor. Yani bir tane bir şey verebilirsin içine. Sen üç tane verdin dedi. Hata vermesinin sebebi mesela. Bu hatalar çok önemli arkadaşlar bizim için. Abs deyip ikinci sayıyı koyacağım.
Ve abs deyip üçüncü sayıyı koyacağım. Şimdi bunu bir gözlemleyelim arkadaşlar hep beraber hocamlar. Şimdi ne verdi bana? Ee, sayı bire gitti. Abs'ini aldı. Sayı bir neymiş benim? Şurada sayı birim. Neredeydi sayı birim? Burada. B'nin yuvarlanmış hali, yani üç basamaklı yuvarlanmış hali üç, üç, yani üç nokta sekiz yüz yetmiş yediye aldı, baktı işaretini. Zaten pozitif dedi. Pozitif olduğu için hiçbir şey, hiçbir işlem yapmadan aynısını geri döndürdü. Sayı ikiye geldi. Sayı iki neydi benim? Eksi üçtü. Eksi üçe baktım, bir negatif bir sayı. Bunun, bunun mutlak değerini aldığında da dönecek sayı nedir? Ee, eksi üçtür. O yüzden okey. Onda bir sıkıntı yok. Ee, eksi üçtür. Yani pardon, eksi üçü mutlak değeri aldığımız zaman, çok kusura bakmayın hocamlar, dostlarım. Ee, üçtür yani döndürecek sayı. Diğer bir şey dostlar, e, sayı üçüm neydi? Eksi üç nokta seksen dokuzdu. E, bunu ben mutlak değeri aldığım zaman döndüreceği şey de bana aynısını sadece pozitif hali, yani üç nokta seksen dokuz döndürdü bana. Evet. Ee, peki sadece biz bu kadar mı işlem yapacağız bir program yazarken? Sadece bir şey toplayıp çıkarıp şey mi yapacağız? Hayır tabii ki. Mesela diyelim ki ne diyelim? Ee, bunu yazamayız. İşlem diyelim. Ve böyle yapalım. İşlem eşittir dedim arkadaşlar. Ee, dört koyalım, ne bileyim üç nokta sekiz koyalım, çıkaralım, dokuz koyalım, çarpalım, yedi, sekiz bölelim yedi. Mesela bunu böldüm yediye. Başka bir de üst alalım arkadaşlar. Mesela dokuz, üst üst dokuz dedim mesela. dokuz değil, çok çok olur. iki de koydum mesela. Şimdi ben bu işlemi yazdığımda bana ne gelecek? Yazamadım. Evet. İşlem. Aynen. Bunu yazdığınız zaman bana mesela altı nokta otuz üç küsür bir şey verdi bana. Peki bana bunu, bana bunu nasıl verdi? Arkadaşlar bildiğiniz gibi hani ilkokula, ortaokuldan beri öğrendiğimiz şey burada da geçerli. Python işlem önceliğine göre aslında işlemleri yapıyor. Burada gördüğünüz şey mesela dört artı üçten başlamıyor. Şundan başlamıyor. Bakıyor. Ee, bildiğiniz gibi bazı operatörlerin önceliği var. Ee, özellikle e, şurada mesela çarpma işlemi, bölme işlemi, üst, üst alma işlemi her zaman daha öncedir. kırk dokuzla başlar. Mesela burada şu an ne yaptı ilk baş? kırk dokuzu aldı. Şurada kırk dokuz aldı. Sonra en başa gitti. En baştan başlıyor. Baktı artı geride işlem önceliğinde, eksi geride. Çarpmayı yaptı. Burada dokuz çarpı sekiz yaptı. Ne eder? yetmiş iki eder. yetmiş iki kırk dokuza böldü. Bu da yaklaşık bir küsür bir şey eder. Bir küsür bir şey. Sonra artık en başa geldi. yedi nokta sekizi topladı. Sonra e, yedi nokta sekizden de o bir küsür bir şey çıkardı ve cevap altı nokta otuz üç olarak geldi. Gördüğünüz gibi işlem önceliğine göre yapıyor. Ama ben, siz peki şunu diyebilirsiniz. Ben dört artı üç, üç nokta sekiz önceden dört, o değil de üç nokta sekiz eksi dokuzu önceden yapam-, yapamaz mıyım diye sorabilirsiniz. Cevap evet, yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, override dediğimiz şey şöyle olacak arkadaşlar. Ben işlem önceliğini istemiyorum deyip direkt ben mesela bunu attığım zaman aslında bu da bir işlem önceliği.
Artık diyorsun ki parantezim artık buradaki hepsinden daha önce. Diyor ki ilk baş parantezi yap diyor. Sonra diğerlerine geçiyor. Mesela şu an bunu çalıştığımda farklı bir şey alacağım. Ne alacağım? üç nokta on beş aldım mesela. Niye? Bu sefer e, bildiğimiz işlem önceliğinden devam etmedi. İlk baş şu parantez içini yaptı. E, sonra dışarı çıkıp bunlara devam etti. Aynı şekilde parantez içine parantez atsaydım eğer ben mesela şuna gelip buraya dokuz, e, üç çarpı hatta şey integer bölmesi yapalım mesela. Burası nereye gelecek? Hop, şunu yaptığım zaman artık ilk baş hata nerede aldı? Kapatmadım çünkü şeyi tabii ki. Şu, arkadaşlar unutmayın şeyi, parantezi kapatmayı. Tamam. Şimdi mesela ne verdi? dört nokta altmış iki verdi. Ne oldu burada? İlk baş üçü integer şeklinde dokuza böldü. Yani burası sıfır geldi. sıfır üç nokta sekiz çıkardı. üç nokta sekiz burası. Sonra işte yine aynı şekilde bunu üstüne aldı, buna böldü falan filan diye devam ediyor. Gördüğünüz gibi işlem önceliği Python'da da geçerli. O yüzden kafanıza göre bir işlem yazamazsınız. Hatta çoğu zaman yapılan hata nedir arkadaşlar, onu göstereceğim size. Mesela ee, ne gösterebilirim? Ee, sayı dört dediğim zaman mesela şurada sayı dört dedim. A'ya e, bunu değil de mesela A ile çarpacağım. A ile neyi çarpacağım ben? bir bölü ikiyi çarpacağım. Buna sıkıntı çıkmaz şu an. Neyse evet, şu an <laughs> sıkıntı çıkacak bir şey bulamadım. Şu anlık bu kalsın ama yani arkadaşlar işlem önceliğine dikkat edin. Çoğu zaman işlem önceliğinden hata alabilirsiniz. O yüzden şey yapmayın. Sıkıntı yaratmayın onlara. Bakın biraz. <laughs> Şimdi evet, işlem önceliğinden bahsettim. Şimdi de kısa yol operatörü dediğimiz şeyler var. Ben peki şöyle bir şey yapsaydım. Benim A sayım şurada belli. Nerede, nerede benim A sayım? A sayım dört değil mi? Ben mesela şöyle yapabilirim. A eşittir A çarpı dört desem. Sonuçta A o zaman da bir sayı değil mi? Diyorum ki yeni bir A'm var diyeceğim. İlk baş arkadaşlar bu arada e, bu assign, assign operatörüdür. Yani bir şeyi atama operatörüdür. Atamanın her zaman sağındaki şey soluna atanır. O yüzden şu an geleceğim. Bana diyor ki RAM'den A'yı çek diyor. Şu an RAM'deki A'm ne benim? Şuraya kadar. Daha hiçbir şey. Üstte başka bir A yok. A'm ne? dört demişim ben. Buraya dördü koydu. on altı dedi. Ne oldu artık yeni A'mı çalıştırdığım zaman ben şurada print A dediğim zaman bana ne verecek? on altı verecek. Artık çünkü A'm on altı oldu. Ne yaptı ama şu zamana kadar benim A'm dörttü. Kendini dört ile çarptırdı ve kendini atadı yine teknik olarak bakarsanız. A eşittir A çarpı dört yaptı. Peki ben bunu mesela A çarpı dört yaptım. Eksi yapabilirim mesela. Eksi koyduğum zaman ne olacak? sıfır olacak A'm artık. Ne bileyim üst alabilirim. dört, dört üzeri dört, dört verecek yüz elli altı. Sonra çarpma yaptım. Bölme yapabilirim tekrardan. Yani tüm operatörleri bunu kullanabiliyorum. Peki demişler ki biz bunları günlük hayatta çok kullanıyoruz. Hani Python'ı geliştiren insanlar. Bunun başka bir kısa bir yolunu yap, yapamaz mıyız diye sormuşlar. Arkadaşlar bunun bir kısa yolu var. Şu an gördüğümüz şu çarpma işareti özellikle, özellikle. Mesela geleceğim. Buraya diyeceğim ki e, şunu hatta sileyim şu an. Aynı şey olacağını görmenizi istiyorum. Bunu sildim. Diyorum ki A çarpı eşittir. Operatörün e, A, A Çarpma ve assign operatörünü kullanıyorum. Atama operatörünü kullanıyorum ve dört diyorum. Bu aslında benim bu şu an yazdığım şeyle şu tamamen aynı anlama geliyor arkadaşlar. A çarpı dört ile şu an yazdığım şey tamamen aynı. Şu an göreceksiniz. Bu tamamen aynı. Şu an bir hata aldım çünkü böyle bir yazım şekli yok. Ama şu an şu sağdakiyle soldaki tamamen aynı. Arkadaşlar bu arada şey de göstermek istiyorum. Mesela ben şu an bu bir kodun parçası değil. Haksız. Yani kodun parçası değil. Şu an bu yazdığım şey. Diyorum ki ben bunu yorum satırına alacağım. Yorum satırı dediğim şey ne? Hop. E, hashtag attığınız zaman bu diyor ki bu kenarda dursun, bu benim kendim anlamam için kodumu dediğimiz şey bu aslında. Buna bilgisayar okumayacak. Şunu e, Python okumuyor. Bu benim için önemli bir şey değil diyor. Bu sadece benim okumam için. O yüzden bunu göstermek istedim. Yani şu tab dediğimiz işaret e, satırın geri kalanını yorum satırı olarak e, kazandırıyor. Dediğim gibi arkadaşlar şu an A çarpı eşittir yazdım dört dediğim zaman bu tamamen bununla aynı. A'yı dört ile çarp yine A'ya eşitle. Gelirim bunu her operatörde kullanabilirim bu arada arkadaşlar. A eksi dört, A eksi eşittir dört dedim mesela. Ne oldu? Sıfıra dönüştürdü A'yı. Tekrar dediğim gibi bölme yapabilirim. Yani tamamen bu e, kısa yolu operatör, operatör aslında. Şu an ben bir e, aritmetik operatörle şu an bu arkadaşlar bu arada şu an tamamen matematik, matematiksel işlemler yaptığımız tüm op- operatörler aritmetik operatör olarak geçer. Hani benim artı, eksi, çarpma, bölme tüm o operatörün hepsi aritmetik operatördür. Matematiksel işlemler yapmaya yarar. Şimdi birazdan da mantıksal operatörü göstermek istiyorum. Ee, evet. Mantıksal yani karşılaştırma operatörünü göstereceğim. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar bu Python'da bir kısa yoldur. Hani bir şey tekrar kendisinin bir, kendisinin o anki değeriyle bir şey çarpıp ya da bölmek ya da işte herhangi bir aritmetik operatör yap, yapmak istediğin zaman assign operatörün yanına o assign operatörün başına o operatörü koyun ve yanına da kaç bu bunu hangi sayıyla yapmak istediğinize göre de değişir. Mesela şu an ben buraya B koysam B'den çıkarıp yapacak. Benim B'm neydi şu üstte? üç nokta sekizdi. Ne yaptı? A'yı üç buna böldü. Ne cevap? Cevap neymiş? bir nokta sıfırda diye bir şey A'ya atadı mesela. Yani bu aslında orada gizli bir A koyuyor. Yani dediğim tamamen şey bu. Şununla şu aynı yani tamamen arkadaşlar. Ondan bahsetmek istedim. Tamam, bundan da geçtiğimize göre arkadaşlar diğer operatörlerimiz var. Karşılaştırma operatörleri. Bildiğiniz gibi yani basic matematikten de bildiğiniz gibi e, büyüktür operatörüm var, küçüktür operatörüm var e, ve eşit eşit operatörüm var. Bunları şimdi bunları size açıklamak istiyorum. Çünkü bunlar yani şuraya hemen bir yorum satırı çektim. Ee, şu an bu bahsettiğim üç karşılaştırma mantıksal operatör, yani mantıksal operatör olarak geçer arkadaşlar bunlar. Ee, nedir? Bir programlamanın temelidir teknik olarak bakarsanız. Ben bir program, bir kod dizini yazacağım zaman yük, yani yüksek ihtimalle büyük eşit ve eşit eşiti kullanacağım. Çoğu zaman. Yani bence hiçbir kod bunlarsız çalışması çok zor. Yani yazamazsınız. Çok kolay bir şey değil bunlarsız kod yazmak. O yüzden e, şunları, bunları size öğretmemde bence büyük fayda olacak. O yüzden yavaştan başlayalım. E, bildiğiniz gibi arkadaşlar büyüktür operatörüm var. Mesela ben şimdi desem ki üç hatta üç büyük eşit, yani büyüktür pardon yazamadım. Niye yazamadım? Evet. üç büyüktür bir dedim mesela. Şimdi bunu mesela şu an hata alacağım çünkü hiçbir şey yapmadım. Hata vermedi çünkü burada hiçbir şey yazdırmamışım. <laughs> Okey.
Ee, hemen şunu yazdıralım. Diyelim ki print üç büyüktür bir. Mesela ben bunu döndüğüm zaman burada ne dönecek? True. Arkadaşlar bu true ve false işine bu, bunu bir dahaki videoda anlatacağım. Bu da bir veri tipi. Ama şu anda bunu takılmanıza gerek yok. Doğruysa true döndürür. E, false ise false döndürür. Bu operatörler, bu büyük eşit, büyüktür, küçüktür ve eşit eşit operatörü. Şimdi ne yaptım ben? Baktı üç birden büyük mü diye baktı. Eğer true ise true döndürdü. Dedim ki üç beşten büyük mü? Bir bak dedim buna. False döndürdü. Tabii ki biz bunu böyle kullanmayacağız arkadaşlar. Çoğu zaman bizim kullanacağımız şeyleri değişkenlerle kullanacağız. Mesela A'ya ben bir değişken atacağım zamanında. Sonra gidip B'ye bir değişken atacağım. Sonra ben bunu yaptığım zaman false dönecek. Demek ki neymiş? A B'den büyük demiş. A'ya baktım dört. B'ye baktım. Çünkü A şurada değişti pardon arkadaşlar. A şurada bir nokta bir şey bir şey oldu. A'ya baktım bir nokta bir şey bir şey. B'ye baktım üç nokta sekiz. Baktı A B'den büyük değilmiş dedi. Peki şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela ben dedim ki en sona bir daha geldim. A'yı da A'yı da dört yaptım. B'yi de dört yaptım şimdi. Şimdi şu an ne olacak arkadaşlar? Yine de başladığım zaman ne diyor? A B'den büyük mü? Değil diyor. Niye? dört ve dörtmüş ama büyük değil dedi. Çünkü büyük değil. Sonra şimdi yapacağım şey ne arkadaşlar? Daha demin gösterdiğim şey neydi? Ee, çarpma ve assign, assign operatörü kullanabiliyoruz değil mi? Peki ben bunu şu an şeyle kullanabilir miyim? Büyük eşit dedim mesela şu an. Bu büyük eşit ne? Büyük ya da eşit olarak bakacak. Ve şu an bunu çalıştığım zaman true dönecek bana. Niye? Büyük olarak baktı be. Büyük değilmiş. Eşit olarak baktı. Eşitmiş. O zaman yine true döndürecek arkadaşlar. Hani sadece e, bu eşittir assign operatörünün şeyle kullanmanıza gerek yok. Hmm. Aritmetik operatörleri kullanmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi mantıksal operatörlerle de assign operatör kullanabiliyor. Yani büyük eşit yazma, büyük eşit yazmak için büyüktür ve eşittir operatörünü kullandım. Geldim buraya, dedim ki ki mesela küçüktür. Bildiğiniz gibi küçüktür işaretim yine. Küçüktür'e bastım, false döndürdü. E, ne yaptım? Küçük eşit yaptım. True dönecek çünkü baktı küçük mü A B'den değil. E, sonra baktı eşit mi? Evet dedi ve şey yaptı. Peki şöyle bir şey var arkadaşlar. Üçüncü bir operatörüm var. Bu da eşit eşit. Yani assign assign operatörünü beraber kullanıyorsunuz. Bu, bu eşit de, eşit mi diye aslında eşit operatörüdür. Eşitlemek operatörüdür. Eşitlemek de değil, eşit operatörü. Ee, bu gördüğünüz şey aslında sorusu şu. A ile B birbirine eşit mi diye soruyor. Bakıyorsun. Ee, niye döndürmedi? Burada bir hata aldım. Ben şurada bir şey mi koymuşum? Yok. Şunu bir silelim. Niye hata vardı? Tam anlamadım. Bir daha çalıştırayım. Bir bug'a falan. Aynen. Okey. Ee, baktı A eşit eşit A eşit mi B diye baktı. Baktı A'ya dört, B'ye baktı dört. Evet eşit dedi. Peki. Geldim. Bu üç nokta dokuz yaptım. Şu an çalıştırdığım zaman e, bana false dönecek. Niye? Çünkü bu eşit eşit operatör tamamen aynısını arıyor. B tamamen A'ya A'ya eşit mi diye bakıyor. Eğer eşitse true, değilse false döndürüyor. İleride yazacağımız programlama programlama dizinlerinde biz bu eşit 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 operatörü çok kullanıyoruz. Mesela diyeceğiz ki bu şart doğruysa, yani eşitse true'ya sen bunu çalıştır falan şeklinde çok fazla yazıyoruz. Özellikle, özellikle hani büyüktür küçüktürden daha çok kullanacağımız en değerli operatörümüz bizim için eşit eşit, eşit operatördür. Yani eşit mi operatörü. Ee, dediğim gibi burada Buna da çok dikkat edin. Bir de diğer yapacağım şey arkadaşlar, daha demin yazmıştım ya mesela. B dört yazınca bu true döndürür bana. Niye? A'ya baktı, B'ye baktı dört. Peki en başta dediğim şey geliyorum şimdi. Ben buraya desem ki dört. Şu an buna eşit mi diye bakıyor. Cevap false. Niye? Aslında ikisine bakarsanız içinde dört var. Ama baktı A, A bir integer. B'ye baktı. B ne? Bir string. Dedi ki bunların içindeki değer aynı olsa bile ben bunları eşit eşit demem dedi. Eşittir operatör tamamen aynı olmasına bakıyor bir operatörün. Ee, bu sayede de bizim kodlamamızı, yani programlamanın temelini oluşturan temel öğelerden birisi. Evet. Son bir e, anlatacağım şey var arkadaşlar bu bölüm için. Önceki bölüm string öğrenmiştik. Peki ben integer'da öğrendim. Şu an mesela ben integer'ı teknik olarak string şeklinde yazabiliyorum, değil mi? Böyle bunun arkadaşlar bir fonksiyonu var. Ben buraya gelsem desem ki mesela a eşittir string a. Şu an ne yapıyorum? Str dediğim şey aslında kısaltılmış arkadaşlar. Hatta sonra integer göstereceğim. Str a ne demek? Diyor ki A'nın içindeki şey A'nın A'nın içindeki şey e A'nın içindeki şey eğer string'e dönüştürebiliyorsa dönüştür ve A'ya ata demek bu aslında. Ne yaptım şu an? Mesela şu an true döndü. Niye true döndürdü abi? Onu bir inceleyelim arkadaşlar. A integer dörttü. B string dörttü. Ben buraya geldim, dedim ki A'nın içindeki integer dördü eğer string'e dönüştürebiliyorsan dönüştür dedim. Ne yaptı? Sonra geri bunu A'ya atadım ben. Yani A'da A'nın içinde de artık şey var. Burada A şeye dönüşüyor yine. String olarak dörde dönüştürüyor, dönüşüyor. Yani şu an tamamen B ile aynı oluyor. Ve bunu ben çalıştırdığım zaman print A eşit mi B'ye bak olarak bakınca true döndürüyor. Peki aynısını B için yapabilir miyim ben? Desem ki burada bunu sildim. B diyeceğim. B'yi integer B yap dedim. Yani arkadaşlar str dediğim şey string'in kısaltılmışıdır. Int dediğim şey de integer'in kısaltılmışıdır. Yani bunlar bir fonksiyon. Mesela integer int fonksiyonu içine bir parametrenin içine bir tane değer alır. Verdiğim değer ne? Şu an B şey B değeri. Diyor ki eğer B değerini ben integer'e çevirebilirsem, çünkü çeviremeyebilirim. Mesela çeviremeyecek bir şey vere verebilirim oraya. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Oraya çeviremeyecek bir şey versem çeviremez bunu. Şu an bir örnek vermeyeceğim. Biraz ileride bir örnek vereceğim bununla alakalı. Ama mesela şu an içine verdiğim şey ne benim? B. Yani string şeklinde dört. Eğer bu ben tırnakları kaldırırsam zaten integer olacak. O yüzden ne yapıyor bu integer? Geliyor bunun tırnaklarını kaldırıyor. Bunu integer dönüştürüyor. Ben bunu çalıştırdığım zaman yine true alacağım. Ne yaptı şu an? A'm dört. A integer dört. B string dört. Geldim burada B'yi integer'e çevirdim. Integer dörde çevirdim. Ve yine baktım A eşit mi B şeklinde baktığım zaman alacağım değer yine true olacak. Evet, bu sayede de hani integer ve string dönüşümlerini anlatmak istedim biraz da. Çünkü ileride bunları da çok kullanacağız. Input alırken falan filan. Neyse, orada şu an karıştırmıyorum. Ee, evet. Bu bölümde burada bitirmek istiyorum arkadaşlar. Bugün yine bayağı bir şey gö- gö- gördünüz bence. Gösterdiğimi düşünüyorum. Ee, bunların arkadaşlar hepsini bence tekrar etmeye çalışın. Kendiniz de yazın bayağı. Hani benim şu an bahsetmediğim ne bileyim bir program yazın. Bir hesap makinesi şeklinde istediğiniz kadar ne bileyim işlem önceliğini gözlemlemek için bir şeyler koyun. Ee, kendiniz operatörler deneyin. Nasıl çalışıyor, çarpma, eşit operatörü falan filan. Bunları denemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü dediğim gibi programlama pratik olmadan çok zor. Ya bunları kendiniz, kendiniz yazmazsanız eğer çok zorlanırsınız. O yüzden bence en mantıklısı bunu, bunları kendiniz denemeniz, din, şu an beni dinlediğiniz kadar. Evet. Sanırım anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki bölümde büyük ihtimal hmm, Boolean'a geçeceğiz. Yine bir veri tipi. Ama şu ana kadar gün üç ve gün dörtteki öğrendiklerimiz arkadaşlar programlamanın yüzde ellisini oluşturuyor. Bunlar veri tipleri çok önemli şeyler. <laughs> O yüzden bunları biraz e, dikkat etmenizi öneririm. Evet. Başka anlatacağım bir şey yok dostlar. Sanırım bu bölümü burada bitiriyorum. Yine bir sorunuz olursa yorumlardan ya da herhangi bir yerden bana ulaşabilirsiniz. E, Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz videolar gecikiyor biliyorum. <clears throat> Biraz daha e, seri atmaya çalışacağım ama ben de çok boşluk bulamıyorum şu an. Mazur görmenizi rica ediyorum. E, o yüzden kendinize iyi bakın. Umarım iyi, iyi bir gün geçirirsiniz. E, kendinize dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.